Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere teslim tarihi sütununda, tarihlerin olduğu bu sütunda koşullu biçimlendirmenin, conditional format'ın arkadaşlar simgeleriyle bugüne göre karşılaştırıp bugünden önce e, belli bir renk kırmızı olabilir teslim edip edilmediği, belli bir aralık sarı teslim durumunda, ilerisinde ise daha sonra teslim edilecek şeklinde arkadaşlar koşullu sim, e, biçimlendirmenin simgelerini koymak istiyorum. Tüm sütun veya formülle de uğraşacağım için veri alanını seçiyorum. Koşullu biçimlendirmeye geldim ve standart trafik ışıklarını koyuyorum. Bu ne yapıyordu? Belirli bir yüzde sistemiyle çalışıyor. Kendi içerisinde üç gruba ayırdı. Ee, benim işimi görmüyor. Ben bugüne göre karşılaştırıp e, bugün bu arada beş on iki iki bin yirmi, bugünden önceleri kırmızı göreyim çünkü teslim edildi mi edilmedi mi? Bugün ve belli bir aralığı sarı göreyim, ilerisini yeşil göreyim. Çünkü onlara daha zaman var. Hemen geldim. Bakın e, açtım. Edit Rule, kuralları düzenleye gidiyorum. E, formüle çekiyorum bunları. Biliyorsunuz e, formül yazmamız söz konusu belli şartlar altında. Özellikle sabit adresli. E, bugün yazdım. Today İngilizcesi ve bugün yazdım. Şimdi şöyle düşünelim. Bugün beş Aralık. Burada da bir Aralık'tan ileriye doğru tarihler var. Şimdi bana bugünden on gün sonra olanlarda hiç problem yok. Onları yeşil göstersin. Bugünle o on gün aralığı sarı göstersin. Bugünden küçük olanları da kırmızı göstersin yapmış olduk. İngilizcesi today, aç kapa parantezimiz var burada. Onu unutmayalım arkadaşlar. Gerekirse şöyle gösterelim. Aç kapa parantezimiz bugün today artı on şeklinde yaptık. Peki merceğimizi kapattık. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bakın bunlar teslim edilip edilmediğini kontrol edeceğim. Burası sarı bölge ve ilerisi için de zaten bir problemi olmayan şeyler. Bunu yapmış olduk. Peki bunu bugüne değil de belirtilen bir tarihe göre yapmak isteseydik. Şuraya ekle diyelim. Buraya bir tarih girelim. Atıyorum bir on iki. bir on iki olmasın o çünkü başlangıç tarihi girecek. on on iki olsun. iki bin yirmiye göre yapmak isteseydim nasıl yapardım? O zaman tekrardan koşulu biçimlendirmemize gidelim. Kurallarımızı düzenleye gidelim. Bu sefer de bakın bugünün yerine orayı vereceğim. Oradaki belirtilenin on gün sonrası yeşil problemsiz. Oradakiyle arasında ve ondan öncelerde e, bugünün yerine bunu verdim. Mutlak adresli bu zorunluluk arkadaşlar. Bakın bu sefer on bu tarihe göre önceler böyle, ilerisi sarı belli bir aralık.
Ondan sonra on gün kadar, sonrası da yeşil. Peki, bu şekilde yapmış olduk. Şimdi biraz daha senaryomuzu ilerletelim. Ya bir de teslim edildi mi edilmedi mi ona bakalım arkadaşlar. O anlamda e, buraya gelip bir teslim durumu yazalım. Evet edildi, hayır edilmedi ve bunlardan bir miktar aşağıya kadar e, çekelim arkadaşlar. E, bundan sonrası zaten teslim edilmedi olacak. Varsayım olarak hayırı düşünebiliriz. E, renklerimizi bozmayalım. Peki şimdi bizim için ne durum söz konusu? Bugünden önce veya buradaki belirtilen tarihten önce ve teslim yapılmadıysa kırmızı olsun şeklinde. Bunu ikon olarak ikona yansıtmak formülle biraz alengirli ama bu aşamada da renklendirme yapacak şekilde yapalım arkadaşlar. Her iki sütunu birden. Ee, bakın e, geliyorum. Ee, yine seçiyorum. Bu sefer bu aralığı ondan sonra başa gidebiliriz. Verilerimizi görelim. Ee, geldik yeni kural. Arkadaşlar e, yazıyorum. Yine merceğimi açayım. Bu sefer bugünle de karşılaştıracağım. Onunla da karşılaştırayım. Her ikisi de yapayım. Ondan sonra yine merceğimi açarak sizlere bu alanı büyüteyim. Kullanacağım formül and olacak, ve olacak. Sanki bir if yazıyormuş gibi. Ve e, bugünden e, bu kadar e, büyük veya küçük artı evet anlamında. Yani şu şekilde. V'yi yazdım. Eşittirle mutlaka başlıyoruz. İngilizcesi and. Buradaki tarih, bunu böyle kullanırsak F üçe bakar. E, F dörtlerle genel kural olarak ne yapıyorduk? Sütunu kilitli, satırı serbest. Çünkü F üç, F dört, F beş değişken olacak anlamında. Ee, küçüktür, eşittir de yapabiliriz. Küçüktür de kullandık. Bugünden, today'den ve ikinci formülümüz, üçüncü şeylerimiz, koşullarımız geliyor. Arkadaşlar buradaki hücre ne yapıyoruz? F dört ile onu da G tarafını kilitliyoruz. üç tarafını serbest bırakıyoruz. Eşittir. Hayırsa kırmızı olsun. Artık kolay. Şunu kapatıyorum. Koşulumuzu bu şekilde yaptık. Buradan gelip ne yapıyoruz? Ondan sonra kırmızı yapıyoruz. Şöyle biraz daha tatlı kırmızı mı olabilir mi? Ondan sonra şunu kopyalayalım. Bir de çünkü onun yeşilini yapma durumumuz söz konusu olacaktır.
Bakın işte bunlar bugünden önce olmasına rağmen teslimi hayır olanlar, evet dediğinizde teslim yapıldığında veya buraya bir checkbox attığınızda arkadaşlar ondan sonra o da gidecektir. Peki e, yeşil olanlar evetleri de yeşil yapacak gibi düzenlemek istersek yine veri alanımızı yapalım. Ondan sonra yeni kural diyoruz. Aynısını yapıyorum. Bu sefer evetse, yani ondan küçük ve evetse yeşil olarak biçimlendir e, diyorum arkadaşlar. Böylelikle e, bunlar küçük olmuş ve teslim edilmiş anlamında görülüyor. E, şurayı da evet yazdığımda ondan sonra bunun da teslim edilmiş olduğunu ve yeşile döndüğünü gördünüz. Evet arkadaşlar, koşullu biçimlendirme de bizim en çok kullanılanlar bölümünde, kategorisinde özel bir grubumuz var. Özel bir oynatma listemiz var. Bakarsınız yüzlerce DÜŞEYARA, pivot. Bunlar en çok kullanılan ve eğer kullanımları en çok kullanılanlar ve en çok yaptıklarımız ve görselliğe de biliyorsunuz veri görselleştirme iş anlamında Excel kullanımında çok önemli bir faktör. Onu da yapmış olduk. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.